Güvercin İşi kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün e, bahçede şöyle göstereyim. Kara kümesi yaptım. Kara bozalı var, Arap var, beyaz var işte. Kompleler falan var. iki üç gün oluyor galiba yapalı. Aynen. Yeni yeni kuşları alıştırıyorum zaten. Bahçede de köpeğimiz var. Alman kurdu. Gel bakayım, gel. Bakalım bugün köpekle birlikte aynı anda kuşları salacağım. İlk defa karşılaşacaklar. Bakalım ne yapacaklar. Köpek gerçi kuşlara saldırmıyor da. Gel buraya. Gel teyze. Dur bakalım, açalım şimdi. Çıksın kuşlar da aç çünkü. Kuşları yeni yeni koydum arkadaşlar. Yukarıda aslanbaşlar vardı. Diğer videolarda göstermiştim. Onlar güzel tüylerini tamamlasınlar diye kuyruklarını çektim. Şöyle bir burada var. İki tane, üç tane yan yana. Bunlar öyle işte. Kuyruklarını çektim üçünde. Bakalım bir çıksınlar dışarı. Yem de açacağım. Köpek de burada. Gel bakayım. Ha dur, şu çift tanede de kuşlar koymuştum. Beyazla Arap koymuştum oraya eşlensinler diye. Onlara da yem atarız unutmazsak. Ama kuyruğunu sevmiyor. Huysuzlaşıyor. Kuyruğuyla oynamak istiyor köpek. Havlıyor. İlk defa görmüş gibi kuyruğuna. <laughs> Dur. Hiç saldırma huyu yok yani kuşlara. Dur lan, gel buraya. Ama kuşlar korkabilir yani. İlk defa köpekle birlikte saldım video çekeceğim diye. Dur şu sopayı da çekeyim oradan. Gel, gel buraya. Gel, gel. Gel. Vallahi var bir yirmi tane, yirmi iki tane mi var? Şu çift tanede de iki tane var. Bir beyazla bir tane Arap. Var galiba bir yirmi iki tane var arkadaşlar burada. Yeni yeni. Hepsini eşleyeceğim. Ama gördüğüme göre e, karabozalı, ay karabozalı demişim. Erkek daha fazla gibi geliyor bana. Doğru mudur bilmiyorum. Erkek daha fazla gibi geliyor. İriler var çünkü falan. Yani belirti onu veriyor.
Dişi dediklerimiz de var aralarında kesin. Onları yavaş yavaş eşleyeceğim işte. Burası zaten yavru almaya yönelik yapacağım. Burada zaten çok önceden babamın kuşları vardı bahçede. Burada kırmızı komple, sarı kompleler vardı. Ee, diğer videoda çek yok. Bayağı önce oluyor bu. iki üç sene önceki bir videoda çekmiştim onu. Atmıştım buraya. Bu kanala atmıştım. Onu da izleyebilirsiniz bulup. Şöyle kümesi de göstereyim. Kümesi bayağı bir yani onardık. Yerden yükselttik. Altına e, pirket koyduk. Full pirket var. Şöyle limon kasalarını da sıraladık. Kireç attık. Bayağı güzel oldu. Şuralara konmalık yer yaptık. Suluğunu da koydum ızgaranın üstüne. Vallahi burada yavru almayı düşünüyorum. Bu yirmi kuş üretebilirsem çok güzel olacak. Çoğu, hepsi makazlı arkadaşlar kuşların bu arada. Burada çünkü kaçabilir. Avlama lan sen de. Şş. Kaçabilir diye hepsini makazladım kuşların. Çünkü yanında da tutuşuk olduğumuz adam var. O yüzden hepsini tutabilir kalkınca. O yüzden ben de böyle bir makazlama kararı aldım kuşlara. Alışırlarsa yavaş yavaş salırım. Şöyle kümesin tepesine, çatıya falan kalkarlarsa iyi olur. Güzel bir görüntü olur yani. Şşt. Kedi görünce arkadaşlar köpek deliriyor bu arada. Şöyle kumru da geldi. O da yem istiyor, aç galiba. <laughs> Şu erkeği çok beğeniyorum ya. Şurada ötüyor ya. Yavaştan böyle yem atalım bunlara. Kuşlara kor- kuşlar o kadar da sandığım kadar korkmadılar ya. Yem yemeye devam ediyorlar. O ama avlıyor, hiç susmuyor. Gel lan buraya. Gel, dur burada. Otur. Gel, gel. Buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel, gel, gel. Yat buraya. Yat. Gel yat. Kuyruğu işte kuduruyor. <laughs> Kuy- kuyruğunu sanki ilk defa görmüş gibi. Kuşları da ezecek manyak. Gel buraya. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Dur. Gel. Yat. Yat, gel.
Kuşları korkutuyor böyle kuyruğuyla kavga edince ya. Kuşlar da kümese kaçıyor. İlk defa bu videoda saldım zaten köpeklerle köpekle kuşları. Bir alışsınlar diye birbirine. Alıştılar gerçi ya. O kadar sandığımdan kadar da kaçmıyorlar. Kümeste iki tane beyaz var. Bir tanesi zaten görüyorsunuz. Tam karşıda. Aşağı indi. Bir tane beyaz var. Bir tane de şu çift tane de var. Bir tane beyaz. Arap'la eşledim bunda. Ya bu benim yanımda olunca çok avlıyor. Ne bileyim, videoda rahatsız oluyor musunuz bilmiyorum. Kedi görünce böyle dışarıdan sesler görünce. Şşş, gel buraya. Sus, gel. Otur. Yat, gel, yat buraya, yat. Böyle arkadaşlar sözle dinliyor. Ama şu dediğim gibi kuyruğu onu delirtiyor. <laughs> Şöyle kuşlara yem atayım. Şu çift tanedeki beyaz araba yok, sadece yem atarım oraya. Dur şu yemi de alayım. Git. Sadece buraya yem atayım. Şöyle kuşları göstereyim. Bir tane Arap, bir tane de şurada beyaz dişi. Arap erkek, beyaz dişi. Yiyin siz, bugünlük sizi salmayacağım. Şimdi bağlayacağım köpeği. Bağlamak da istemiyorum. Videoda güzel gözükür diye saldım kuşların arasına. Ama avlıyor işte, rahatsız ediyor. Dışarıdan geçenlere falan, seslere. Olsun. Bakalım bir kuşlara arkadaşlar. Burada bir tane çok beğendiğim bir Arap vardı. Şu Arap'ı göstereyim, şu kapının burada. Bakın bu kuş kaplanlardan gelme ama. Kafalarında lekeler falan var. Ben bunu yukarıda evin terasında tuttum bu kuşu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı yılan gibi bir kuş. Onun nerede o kaplanlardan gelme bir dişi vardı burada. Sazlı. Onunla eşe kapattım iki gün. Şurada. Burada eşe kapattım onların ikisini. Bakalım eş aldılar mı? Ona göre bakacağız. Şurada da bir dişi vardı. Nerede o kuş? Bu orta yok. Ha, bu ortada kimdi? Böyle bir karabozalı dişi var burada. Bu muydu sanırım? Buydu galiba arkadaşlar. Bunu da tuttum. Güzel bir erkekle eşleyeceğim burada. Güzel erkekler var. Şöyle komple var şurada. Onunla eşleyebilirim. Kapatabilirim. Öyle duruma göre bakacağım işte. Burada da böyle bir erkek var.
Bu arkadaşlar bunun yanlışlıkla bu araba aşağı almışım. Bunun aslında yukarıda eşi var. Kaplanlardan gelmiyor bu kuş. Babamın kendi yavrusu dişi. Mat zaten, mat bir Arap. Kaplanlardan gelme bir tane oynak vardı bende, beyaz erkek. Onunla vurdum onu. Güzel yavrular aldık falan. Hatta benim bu profil resmimde var onun yavrusu. Çikolata. Yok onun değil, pardon arkadaşlar. Bu kuşların yavruları değil onlar. Onların kara kaplandı yavruları. Onlar da tam oynayacak, oyuna girecek. İşte bir tanesini Şahin aldı, bir tanesi öldü. Öyle. Bunlara bir yem. Yem atayım, hepsi bir dışarı çıksın, korktular. Dur ben de köpeği uzaklaştırayım, rahat rahat yesinler. Gel yanıma, gel, gel. Otur. Dur şöyle bir görüntü alayım. Şşt. Hı. Gel buraya gel. Kuyruğu vallahi bunun kuyruğunu keseceğim en sonunda. <laughs> Şaka icabı. Kumru da inmeye çalışıyor bir tane galiba, karnı gerçekten çok aç. Yanıma gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Otur buraya, kalkma. Otur, ben seni seveceğim, kalkma. Yeter ki avlama sen. Zaten videoyu birazdan kapatacağım. Vallahi fazla gürültü yaptım mı bilmiyorum. Gel, gel, gel. Gel, otur. Gel. Nasıl kuşlar arkadaşlar? Yoruma yazın, güzel mi? Şu, e, kara bozalı var. Baksanıza sağ taraf full Arap olmuş yem yerken. Araplar var. Açık bozalıları ama gerçekten çok beğeniyorum. Şurada bir tane Emran'ın kuşu var. En solda bakın, şurada tam. Emran'ın kuşu var bir tane kırmızı klipsli erkek. Benim dişi, e, dişi nerede o sazlı? Dişi bir tane Arap sazlı var bende, onunla eş almış. Güzel, hoşuma gitti yani, yavru verirlerse falan filan. Şurada da bir tane Arap var en arkada bakın. Yavru şu kümesin önüne doğru gidiyor. Onu da Eren abi verdi. Burada bir tane sağ olsun kara oynakçı var. Full kara, kara kuşu bakıyor, oyun kuşu. O hediye etti bana. Dişi oldu zaten o kuş. Büyük ihtimal. Yavru kızmasıydı. Dişi oldu büyük ihtimal. Öyle işte. Onu da vururum bir kuşla, yavrularını uçururum yukarıda.
Pişt. Öyle arkadaşlar, bunlar da böyle yem, yemini bitirsin. Böyle de güzel bir video çektik. Yani yeni kümesimi tanıttım. Yeni kuşlar almadım arkadaşlar. Bunların hepsi yukarıdaydı kuşlar. Videoda yanlış anlaşılmasın. Bunların hiçbirini almadım. Babamın kuşları, benim kuşlarım, Emirhan'ın kuşları. Karışık işte topladık, buraya getirdik. Bunlar normalde yukarıda terasta kümesteydi. Öyle işte. Şşt, sus. Öyle. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ben burada sonlandırayım bu videoyu. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.